Çoban kavurmayla hemen işe başlamak için malzemelerimi alıyorum. Malzemelerim geldi. Peki çoban kavurmada ne kullanacağız? Ben birebir standart olanı yapmıyorum tabii ki. Niye? Bizim evde en çok sevilen tarifleri sizlerle paylaşmayı daha çok seviyorum çünkü. Ben kuzu eti kullanıyorum. Yaklaşık yarım kilo kuzu etim var. on on iki adet arpacık soğanım, yeşil biberim, sarımsağım ve domates rendem. Her zaman ne diyordum? Domates rendesi benim evde kendi yaptığım. Ama sizin evde yoksa hazır kavanozlardan da alabilirsiniz. Ben zamandan tasarruf etmek için yine her zamanki gibi düdüklü tencere kullanacağım. Benim vaktim var, eti bekleyebilirim diyorsanız bir saç tavası da kullanabilirsiniz. Ama benim vaktim çok değerli çünkü Feyzoş'a biraz daha fazla vakit ayırmak istiyorum. Mutfakta da süreyi ne kadar azaltırsam bence o kadar iyi. Ocağımın altını açıyorum. Bunu hazırlaması da çok kolay, yapması da çok kolay. Yemesi de bir o kadar keyifli. Birazcık ısıtacağız. Ne yapıyorduk et için? Önce elimizi şöyle koyuyorduk, beşe kadar sayamıyorduk. Yani ısıtıyorduk. Sonra zeytinyağı ilavesiyle etlerimi kavurup malzemeleri ekleyeceğim. Burada tek doğramam gereken dört adet sivri biberim var. O zaman bence tencerem ısınana kadar onları doğrayarak işe başlayalım. Öncelikli olarak çekirdeklerini alacağım biberlerin. Hani yemeğin içinde görünmesi benim hoşuma gitmiyor. Ama uzmanlar da biberin çekirdekleriyle yenilmesi gerektiğini söylüyor. Ben kararı tamamen size bırakıyorum. Güzelce içindeki bütün parçaları alacağım. Çekirdeklerini çıkarttım. Şimdi bunları üst üste yan yana koyuyorum. Çok fazla ince doğramayın. Niye? Düdüklü tencerede pişecekler. Yok olabilirler. Yaklaşık böyle yarım santim kalınlığı biberler için yetecektir. Bu arada biberlerim birazcık acıymış. Azıcık keserken daha gözlerim yandı. Buradan da söyleyelim. Düdüklü tencerem de bu arada ısınmaya devam ediyor. Dediğim gibi çok kolay bir yemek, çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer güzel domatesler çıktı kısmen, biraz pahalı ama bana pahalı gelmez diyorsanız yemeğinize domates rendesi yerine iki veya üç adet kabuğunu soyduktan sonra domates de ekleyebilirsiniz. Artık düdüklü tencerem ısındı. Yapışmasın diye kepslerimiz yağımı ekledim. Evet, bu sesi duymanız gerekiyor. Bu bizim doğru ısıda olduğumuzu gösteriyor.
Şu an tek yapmam gereken etimin suyunu bırakıp geri çekmesi, o kadar. Sadece iki üç dakika bunu bekleyeceğim. Bu arada ben yüksek ateşe aldım. Yine bu işlemi de lütfen sizler de yüksek ateşte yapın. Ocağın altını kısmayın. Bunu neden sürekli yineliyorum ve hatırlatıyorum? Et suyunu bırakıp çektiği anda bir mühürleme işlemi yapıyoruz aslında. Eti e, sıcak zemine gönderiyoruz ve o suyunun hapsolmasını istiyorum. O sebeple önce yüksek ateşe gönderiyorum. Şu an yapışır diye korkmayın, ben size göstereceğim. Et suyunu bıraktığı anda size şu an zemine yapışmış olarak görünen etler tek tek ayrılacak. Etin bütün suyunu çekti. Böyle tam sevdiğim gibi cozur cozur yapmaya başladı. Her zaman et yemeklerinde bu görüntüyü istiyorum. Şimdi etimin boyuna uygun olan arpacık soğanlarından bütün bir halde içine atıyorum. Bu yemeğin bir de en güzel yanı sadece biberleri doğruyorsunuz. Şöyle bu şu çok büyük geldi gözüme, onu ayıracağım. sekiz on tane, on on iki tane nasıl seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir iki dakika hemen soğanları da rengini böyle etin o güzel rengini almasını istiyorum. Bu arada içine şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı tamamen lezzet versin diye tereyağı ekledim. Sarımsakları da bence aynı soğanlar gibi bütün gönderin. Çünkü ben öyle yapacağım. Tereyağım erisin güzelce. Soğanlar, sarımsaklar da rengini alsın. Hafif bir sotelensin. Ondan sonra baharatlara geçebiliriz. Nasılsa etim artık suyunu çekti. Canım ne çekiyorsa ekleyebilirim. Tabii ki tuzunu koyacağım. Şöyle biraz daha ekleyelim. Karabibersiz çoban kavurma bence olmaz. Biraz karabiber ekliyorum. Bakalım burada, aa, top kekik unutulmamalı. Hatta görünce heyecanlandım, azıcık ortalığa da döktüm, kusura bakmayın. Et yemeklerinde bayılıyorum kekik kullanmaya. Bir de aç olunca, Ramazan ayı olunca dayanılmıyor böyle. Şimdi hemen şöyle bir iki daha çeviriyorum. Şu görüntüsü bile harika. Bunu tavada yapacaksanız etinizi daha önceden marine edin. Daha yumuşasın. Ben direkt kasaptan aldığımız şekilde kullandım. Böyle dinlendirin, soslayın, yumuşacık lokum gibi olsun ya da daha ufak doğratın. O zaman da çabucacık pişer. Biraz da kırmızı toz biber ekledim. Şöyle tekrar çeviriyorum. Kendi domates rendemden ekliyorum.
Onu da koydum içine. Şimdi bu bir düdüklü tencere olduğu için minimumuna kadar su koymam gerekiyor. Şöyle bakıyorum, hemen arkamdan suyumu aldım. Minimumuna kadar ekleyeceğim. Servisten önce de bakacağım. Eğer suyum fazla gelirse onu yüksek ateşte çektireceğim. Her şeyi, baharatımı, soğanımı, sarımsağımı ekledim. Şimdi son olarak düdüklüyü kapatmadan önce biberleri gönderiyorum. Bir de biberleri sotelemedim çünkü düdüklüde pişecekler. Çok fazla öldürüp onları böyle yemekte görünmez hale getirmek istemiyorum. Bunu da karıştırdım. Artık düdüklü tenceremin kapağını kapatabilirim. Ayarımı et için ikiye aldım. Bu şekilde yaklaşık on sekiz dakika kadar pişecek. Ben bunu arka ocağa alacağım ki sesi sizi rahatsız etmesin diye. Da mis gibi kendi usulümce çoban kavurmam. Çoban kavurmamı da yakınıma alıyorum. Şöyle görmenizi istiyorum. İşte tam da istediğim bu. Suyuyla, sosuyla beraber servis tabağıma aktarıyorum. Bakın soğanlar ne kadar güzel olmuş. Çok da şık görünüyor.